Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber siz görüyorsunuz, biz göremiyoruz.
Evet, şimdi kızımla eşim, annesi bir yarışma yapacaklar.
Anne.
Bu görmüş olduğunuz bardaklarda birinde ze- sıvı yağ, birinde meyve suyu, birisinde de sirke var. Bakalım hangisi seçtiğini içecek tabii. Bakalım kim neyi seçecek. İlk önce bir ilk seçme şeyini yapacağız yazı turayla.
Yazı tura.
Yazı mı tura mı söyleyeyim.
Tura.
Sen?
Bana da mecburen yazı kaldı.
Ne geldi?
Tura.
Tura gel.
Tura geldi. Evet.
İrem senle başlıyoruz o zaman.
İrem'le başlıyoruz. Evet İremcim.
Evet.
Ben ilk önce seçeceğim. <laughs> Kafamdan seçeceğim.
Evet. Evet. Şimdi seçtiğin bardağı bir ilk önce söyle.
Ee, ortadaki.
Ortadaki.
Bu.
Evet. Şimdi annesine soruyoruz.
Ay.
Tamam ya bu diyeceğim ya bu.
En baştaki.
Tamam. Ş- İlk kim içecek?
İrem.
İrem içecek.
Tura çünkü çıktı.
Tamam bakalım. Hadi İrem.
Ay.
Ortadakinden bir çek bakalım.
Hadi.
<laughs>
Ama çekiyorsunuz tabii ki.
Ah!
E yeter.
Ne geldi?
Meyve suyu.
<laughs> Evet. Şimdi annesinde sıra. E, buyurun.
Hmm.
<laughs> Ne geldi? <laughs> Neydi o?
Sirke.
<laughs> Bak meyve, meyvesi.
İrem ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Evet, yarışmamızı İrem kazandı.
Arkadaşlar bir dakika bakmak istiyorum buraya.
<laughs> El sallayın bakalım.
Bir daha, bir tane daha yapacağız arkadaşlar
Ay.
Hayır.
bundan. Ama değişik şeylerle olacak.
Sonra. Tamam, hadi bay bay.
Bay bay.